Hepinize merhaba. Bugün sizinle beraber ne yapıyoruz gençler? Bugün sizinle beraber e, Minecraft Sky Wars'un dördüncü bölümüyle e, yani dördüncü bölümü çekiyoruz. Umarım beğenirsiniz. Şimdiden iyi seyirler. Evet gençler, tekrardan gelmiş bulunmaktayım. <laughs> Abi onu yapmayacağım. Yapmayacağım. Çok beklersiniz. Dişlerim geleceğimden yine parlak. Benim geleceğim karanlık mı ki? Parlak olsun. Abi ne diyorum ben ya, iyice sapıttım. Neyse gençler, fazla sapıtmadan videomuza ee, zaten geçmişiz abi, ben ne diyeceğim ki? <laughs> Abi diyecek bir şey bulamıyorum. Harbi sapıtmışım ya. Dur iki tane. Hemen şuradan bir ortaya geldik. Ortaya gelmedik aslında. Kardeşim bak, oltam yok diye bana artistik yapamazsın, tamam mı? Ortam yok diye bana artistik yapamazsın. Oltam. Ya or Aritmetik ortalama şu anda yok oldu gözlerimin önünde. Gençler pardon, <laughs> videoyu açmayı unutmuşum. Ay düşüyordum var ya oğlum, şurası çok tehlikeli ya. Sakın e, siz evde şey böyle şey. <clears throat> Neyse ee, kaldığımız yerden devam ediyoruz gençler. Bugün var ya bir oyun kazanmışım. Görmeniz lazımdı abi. Adama bir rekt attım bak, bir canla. Adama bir rekt attım. Daha doğrusu atamadım ve öldüm. Ne bu ne? Yapımcı mı? Yardımcıymış. Hmm. Yardımcı da varmış oyunda. Kardeşim dur oğlum, sana olta diye içki, ay içki, tövbe tövbe. İçki ne alakalı lan? Dur şunu atalım hemen. Oy kardeşim oltam var, oltam var. Öldürme ne olur, ne olursun, ne olursun, ne olur. Agucu gucu gu. Çok tatlıya benziyorsun sen. Ama kardeşim bir o kadar da küstahsın. Evet gençler, bu sefer videoyu başlatmayı unutmadım. Abi önceki adam
Duygularım darmadağın.
Bu arada ee, şeyi çekmeyeceğim abi. Adı neydi? Adını unuttum. Adını siz söyleyin gençler. Evet, adını siz söyleyin. Onu çekmeyeceğim işte. Ee, yani çekmeyeceğim derken aynen ya, çekmeyeceğim abi. Çünkü denedim gençler. Ee, sesi çok fazla geliyor. Ve abi pek eğlenceli olmuyor açıkçası. Ee, e, adını siz söyleyin. Ben bilmiyorum. Mouse volume. Ee, bilmiyorum kesinlikle adını. Yani mouse volume çekmeyeceğim. Yani adını bilmiyorum tekrar dediğim gibi. Ee, ama mouse volume <laughs> Abi bu ne? Bunlar niye dönmüyor? Dönsenize lan eşyalar. Şaka şaka dönmeyin. Öyle daha güzelsiniz.
Abi dur ya, kendime gelmem lazım benim. Ee, ta yeni kalkmadım aslında. Saat üç şu an. Bakayım. Yok lan dörtmüş. Aynen dört. Abi takım ya. Lan takım olmaya üşenmiyorsunuz mu? Ay üşenmiyorsunuz mu ya? Utanmıyorsunuz mu oğlum? Ben bile Kayra'ya takım değildim lan. Gel lan buraya. Yani Bedwars'a takımdım sadece. Sen hayırdır oğlum? Kardeşim bak rushlama. Rushlarsan ölürsün, bu bir. Rushlarsan ölmezsin. Bu iki. Ah öldü işte. Takımın birisi iyice bak. Abi böyle yapınca cidden çok mutlu oluyorum ya. Takımları eleyince. Abi eğer takımla oynayacaksan niye solodasın? Senin soloda ne işin var yani abi? Allah Allah. Böyle çakallarla işte sonra diyorsunuz oyunun zevki bozuluyor. Al abi bunlar yüzünden. Kimin yüzünden olacak? Kardeşim sana oltanı var ya, alırım senin. O ne lan? Ha, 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 ha. Rasta rasta. Allah Allah. Lan oğlum beni niye atıyorsun? Adam kime atacak moruk? Evet gençler tekrardan gelmiş bulunmaktayım. <laughs> Mıktım mıktım mom mom mom. Mıktım mıktım ne lan? Abi kapı sesi geldi. Eğer geldiyse kusura bakmayın ya. Kulağınız sağır olabilir. Kulağını... Kulaklık varsa patlamıştır kesin kulak kulağınız. Tabi eğer ses geldiyse. Gelmediyse hiçbir şey olmamıştır abi. Geldiyse patlamışsınızdır. Düşünsenize odadan bir ses geliyor. Aman tanrım diyorsunuz. Gidiyorsunuz bir bakıyorsunuz tak patlamış adam moruk. Abi Minecraft oynamayın. Sağlığınıza zarar. Bakın sağlığınıza zarar. Ciddi söylüyorum. Sağlığınıza zarar abi. Sağlığınıza zarar ya. Dondurmayacağım videoyu ya. Bu arada gençler size e, çok önemli bir bildirim vereceğim. Çimenlere basmayın. <laughs> Abi neyse. Abi ciddi söylüyorum, bu Minecraft sağlık zararına çok, yani sağlık zararı var abi. Oynamayın ya. Yok abi. Yani kafa azıcık beyniniz varsa oynamazsınız abi. Bende o da yok. Ben niye kendi kendime laf sokuyorum Allah'ım ya. Niye hep böyleyim ben? Artık kendime gelmem lazım oğlum, dur. Oyun kasma. Oyun niye donuyorsun? Oyun. Oha on beşteymiş. Ben de diyorum niye donuyor. sekiz alalım abi. Skywars'tayız ya moruk. Creative oynamıyoruz. <laughs> Ya da Speed Builders. Herkesten kopya çekmek için böyle son şeyi alırdım abi Speed Builders'ta. Bak bunda da oltalar iki. Ay senin ananı var ya. Evet gençler tekrardan geldim. Tamamdır, şu eşyalarımızı şöylecene toplayalım. Gençler bu arada bu kanalı size vermemi istiyorsanız yani hiç yoktan iyidir yine. kırk dokuz abone. kırk bir abone pardon. Ee, bu kanalı size vermemi istiyorsanız gençler bu kadar emeğimi... Oğlum adama da attık lan yanlışlıkla ama neyse öldüreceğiz diyecekken. Selamun aleyküm moruk.
Aleykümselam baba.
Hayır, arkadaki adam beni öldürürse var ya, al al altın al zımı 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 zum a.
Ağlama yeter sana gelen.
Gözlerim de gözümden beyaz, dişlerim de. Gerçekte böyle bir dişinizin olmasını istiyorsanız kol <laughs> reklam yapıyormuşum. Envanter göstergesi diye bir şey vardı abi, o neymiş? Vallahi hiç görmedim ben envanterimi. Şuralarda bir yerde dolaşıyordu ama en son hatırlayamadım ya. Nereye koydum ki acaba? Evet gençler, kanalımdan abonelikten çıkabilirsiniz. <laughs> Yani abi. Bir şey diyeceğim oğlum, ben hiç Minecraft oynarken böyle olmazdım. Abi yeter ya. Yeter ya. Sizin ben anasını avradınızın var ya, ta gelmişini geçmişini ya. Yeter abi, yeter ya. Atmayın lan artık, bir video çekemedik ya. Allah Allah. Ersin P V P mi o kim lan? A S. Yeter abicim ya. Yeter oğlum, yeter. Bıktım lan. Bir kere adam öldüreyim ya. Yeter, rushlamayın lan. Allah Allah. Yeter abicim ya. Vallahi billahi da yeter ya. Moruk. Öldürmeyin artık. Rushlamayın. Bana sıkıldım. Sizi kime kurucuya şikayet ederim ya. Selin de ablaya <laughs> şikayet ederim. Abi dur. Abi dur ya. Of. Gülmekten öldüm. Evet, tekrardan bir kapı sesi. Saldırın.
İşte gidiyorum bir şey.
Sen de git. Üç tane bokum var. Pardon, okum var. Başındaki B'yi silin. Ok. Bakın. Gördünüz mü? Puh! Tutmadı. Oğlum sana ben var ya kafayı taktım bak. Yine ölmeyeceğim. Seni öldüreceğim ama. Gel gel gel. Oha! Yuh be kardeşim. O el var ya bende olsa. Dur bekle. Aa salak. Mal. <laughs> Kazandık. Dur. Yere düşmediğimi anlamadı. Anladı. Vallahi geliyor. Vallahi geldi. Görme ananın var ya. İşte budur abi.
Selamünaleyküm. Aleykümselam baba.
Ben ne ananı. Ben yine eski yerime.
Evet gençler, bu videoluk da bu kadar olsun. Ee, yarına Minecraft korku gelecek. Ya ma-, ya, ya yarına Minecraft korku gelecek ya da Minecraft parkur gelecek gençler. Bundan emin olabilirsiniz. Artık e, Sky Wars atmayacağım. E, dediğim gibi tekrardan da ya e, parkur ya da korku haritası çekeceğim. İrem'le çekemeyeceğim. E, İrem'in gençler laptopu gelmemiş. İrem tekrar teknik arızadan dolayı gelemeyecek abi. Ben yanlış duymuşum ya da İrem yanlış anlatmış, bilmiyorum abi ama İrem'le e, korku videosu gelemeyecek. Ama bir hafta sonra e, çekebiliriz İrem'le. Bu arada gençler e, siz evinizde otururken ben de yani evimde oturuyorum. E, işte siz de sıkılmayın diye böyle atıyoruz. Biz de eğlenelim diye atıyoruz. Yani hem siz sıkılmayın diye hem de eğlenelim diye. Güzel şamata kırgır oluyor. Mesela abi ben bu videonun en, en sevdiğim yanı e, videoya montaj yapmak. Bro, ya o anı çok seviyorum abi. Videoyu bitiririm böyle. E, alırım laptopu da orada yatarak işte yaparım montaj. Neyse gençler, bu videoluk da bu kadar olsun. Umarım beğenmişsinizdir. Ee, söylediğim gibi beğendiyseniz gençler like atmayı, beğenmediyseniz de dislike atmayı unutmayın. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.